Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dust ikide bomba imha oynuyoruz. Ama C S ikide gerçek adamlarla. Bu sefer bot gelmez inşallah. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Tamam. yüzde elli ile şunu. Tamam, basit eğlence, biliyorum bunu. Oğlum bu ne? Bu kadar beklemiyordum hemen. İzliyorum şu anda. Bakalım. Şuradan. Heh, mavileri bulacağım. Bak bu buraya pusuyor genelde. Şurada doğacağız muhtemelen. Buradan döneceğim. Şurada iki kişi bekliyor. Tamam. Bunun devamında şu sis bombasının olduğu yerde bu ve bu var. B bölgesinde iki kişi. Ee, burası neresiydi? Uzun kap. Neyse işte. Ben niye maça başlayamıyorum? Yani lütfen başlayabilir miyim? Ya bir dakikamış. Allah belanızı versin sizin. Niye ağır çekimde öldü lan? Sen ne yapayım? Ha şurada biri var. Şurada da biri var. Takıma info verebilsem keşke mikrofon olsa da. Heh tamam. Şurada da biri var. U C K. Ucuk. Ucuk'u izleyeceğim. Lan bu sol oynuyor. Sol al. Sol el. Sol, sol el. Tamam. İki mermisi var var ya, bizim takıma karşı kaybeder. on dokuz canı var bir de. Tamam. Bombayı kurdular. Güzel. Uy. Ama mermisi var. Ama mermisi kalmadı bence. Şurada biri var. İki kişi var da kaybedecek muhtemelen. Yo, bunun A V M'si değilmiş ki o. Yanlış yere attı. Oha. Kaybettiler bu turu. Oğlum full teröristler kazanmış lan. Neyse. Devamında ben gelirim inşallah. Tamam. Gerisi şuradan. Tamam. Bu kısmı hatırladın mı?
Arkadaşlar olmaz normal adamlarla ya. Yok. Yok. Oynanmıyor. Bunu da öğrenmiş olduğumuza göre bu videoda bu kadar olsun demeyeceğim ve botlara gireceğim ve eğleneceğim. Uhu. Önce şu ayarları kısmam lazım. Görüntü şu bin dört yüz bin yirmi dörde çek. Oyna. Silah yarışı alıştırma. Hadi bakalım şu tipe bak. Bak Pool Day'i sevdiğim için Pool Day açtım. Önceki videoda da açtığımı biliyorum ama öylesine işte bu sefer Counter Terrorist olacağım. Ve çok donuyor gibi hissettim. Bir. İşte bu. Hayır. Lan. Lan. Ölmedin mi sen? Çok büyük boku yediğimi hissediyorum. Güzel oyun. Sevdim. Siz de oynayabilirsiniz. Ücretsiz Steam'den alabilirsiniz. Ama önce elli G B'a ihtiyacınız var. Bu yüzden fakirler yükleyemez diyorum. Oyunuma devam ediyorum. Tamam şöyle. Allah belanı biraz. Her yerde adam var. Counter terrorist to win. İşte bu. Hayır. Hayır. Hayır sen nereye geldin? Sen nereye geldin? Aa, aa, hayır.
Çok kötü. Uf. Lan siz... Adamlar banyo keyfi yapıyor ya. Biz burada çatışıyoruz. Etraf kan dolmuş. Bu manyaklar burada şey yap. Lan! Yanımda, yanımda, yanımda. Hayır. Lan! Mouse yetmiyor, mouse yetmiyor, mouse dönmeme yetmiyor. Sensiz bir şey aldır. Sakinleştik iyi. Selamun aleyküm, ben de sizinle yüzeceğim tavuklar. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. sekiz kilo almışım bu arada. Ne oluyor lan? Ana! Yeah, çok iyi. Şimdi şöyle. Pompalı. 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 Sıçtık. Pompalı. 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 Kaç. Kaçma. Pompalı. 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 Neyse. Tamam. Ve bu maç böylece bitiyor. Tamam. Bekle bir bakayım. sekiz dakika olmuş, bir mod daha oynayalım değil mi? Evet. Şimdi çıkalım, farklı bir moda girelim. Yine botlarla tabii ki de. Çünkü normal adamlar biraz zor. Öyle diyeyim. Tamam, oyna. Rekabetçi. Aynen, rekabetçi. Botlarla rekabetçi oynayalım bakalım. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Ama çok yavaş yüklendi ya bro. Şarjörler dolduruluyor, götüme giriliyor. Tamam, terörist te <laughs> teröristlere girelim. Ben niye bıçak tutuyorum da adamlar kılıç kılıç demiş.
Aslında dur. Şeylik gerek. Tamam. Kaç. Kaç, çekil lan. üç dört kişi vardı orada, o yüzden hiç uğraşamayacağım. Bir. Direkt şunu kuru vereceğim vallahi bombayı. Aha, A'ya kur. Kur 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 kur. Koş. Kaç. Şuraya <sighs> yapamadım. Neyse. Kask. Şuna gerek yok. Bu ne ya? Ona. Kısa mefa mesafe ne lan? Kısa mesafeden tek atar diyor beyefendi. Burada biri mi var? Orada orada biri mi vardı lan? Dur. Öyleyse şu taraftalar değil mi? Hı. Herkes B'de. Şu an toplu B çatışmasına giriyoruz. Ve birinin nerede olduğunu biliyorum. Değilmiş. Garip. Neyse umurumda değil ki. Kur şu bombayı. Lan dur. Bomb has been defused. Lan yanlış dedim. Bomb has been defused. Bomb. İngilizcem yok. Biri var. Biri. Biri koru. Kuruyor demişim. Çok kötü. Lan bizim takım orada değil. Sağda. Gerizekalı. Lan bu nerede? Biz iyi sıçtık. Ya oğlum. Yaptığı hareketi görüyor musun ya? Abi nasıl kaybettim ya? Belanızı vermesin siz. Deagle çek.
Hiç umurumda değil. Koşarak gideceğim B'ye. Hiç umurumda değil. Hiç. Bir dahakine buraya koyarım. Ki buraya gelip defuse ederken tak diye kafasına sıkacağım. Çok mantıklı bir pusu. Şimdi şuradan gelecek bu arada. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kaybettik yine. Yine kaybettik. Ya oğlum bunlar nerede geziyor? Bir de öldüm. Al şu bombayı ya. Bir daha bomba kuranın ta. Değil mi yani kardeşim, sen kur. Yanlışlıkla adama vurdum. Ve vurmuş saydı bir de. Bir de chatte Uno kartı arkadaşına saldırdı diyor. Ben böyle mantığın. Hmm, oradasın anladım. Hala orada bir de. Ay yok. Elinde M dört A bir varsa alırım. Almazmış, çek git. A K daha iyi. Bomba bende değil o yüzden. Demek ki bombayı kurmak sıkıntıya girdirtiyormuş. Shut up be. Şuradan atalım şu bombayı adama. Allah alacak olan alsın. Hoppa hoppa hoppa, elim bug'a giriyor. Şu adama vurabilir miyim? Oğlum ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Herkese bay bay.